Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Evet değerli arkadaşlar, bugün fasıl zamirini hep beraber göreceğiz. Evet, tanımımıza bakalım. Bazen arkadaşlar vurgulama yapmak için haber marife gelebiliyor. Peki bu durumda hem müpteda hem de haber marife olacak. Dolayısıyla müpteda ve haberin marife olmasıyla bir sıfat tamlamasına benzeyen bir durum ortaya çıkacak. İşte bu benzerliği arkadaşlar ayırt edebilmek için biz fasıl zamiri kullanıyoruz. Evet, örnekle daha rahat anlayacağız. El bintü cemiletü. Bakın burası el bintü kız demek, kız çocuğu, kız. Nasıl bir kız? Avfen, burayı yanlış yazmışız arkadaşlar. El bintül cemiletü olması lazımdı bakın. El bintül bakın cemiletü olacak ki burası güzel kız olsun. Yani elif lam olmadan söylediğimiz zaman müpteda haber olur. Kız güzeldir olurdu. Bakın elif lam e, ol, olmasaydı. Yalnız burası bu şekilde bakalım şimdi. El bintül cemiletü. El bintül cemiletü güzel kız. Nasıl kız? Bakın kızı güzel olarak sıfatladık. Yani bu bir sıfat. Sıfat e, cemiletü burada sıfat. Elif lam takılı. Bakın sıfat mevsufuna dört açıdan uyacaktı. İşte e, marifelik, nekrelik. Bakın her ikisi de elif lam takılı gelmiş. Dolayısıyla her ikisi de marife. İrab olarak bakın her ikisi de zamme olarak bakın. Evet, müzekkerlik, müenneslik açısından da uyumlu olduğunu görüyoruz. El bintu kız çocuğu, bakın cemiletü buradaki müenneslik tası gelmiş. Ve son olarak da teklik, çokluk, müfret, tesniye, cemi durumuyla ilgili bakalım. Evet, her ikisi de müfret geldiği için dört açıdan birbirine uyumlu olduğu için bakın bu bunun sıfatı. Bu buranın sıfatı, güzel kız. Peki biz burada bir haber verelim. Yani müpteda ve haber olarak yapmamız için işte bakın, yani bunları ayırt edebilmemiz için bakın hemen yan tarafa bakalım. El bintu bakın kız nedir? Hiye o kız, bakın fasıl zamiri. Fasıl zamiri. Cemiletü Güzeldir. Bakın güzeldir dedim. Neden güzeldir diyorum? Çünkü arkadaşlar bakın araya fasıl zamiri geldiği için burası ne oldu? Müpteda haber oldu. Bakın şu müpteda, burası da haberimiz. Evet. Dolayısıyla yani bazen vurgu, işte bunu niye yapıyoruz? Vurgulama yapmak için. Vurgulama yapmak için araya bir fasıl zamiri konuluyor. Fasıl zamiri olunca nasıl olacak? Evet, her ikisi de yani haber de müpteda da marife geliyor. Şimdi örneklerle konuyu daha iyi pekiştireceğiz. Evet, Halidun huve şairu. Evet, Halid müpteda. Müptedamız bakın marife. Nasıl marife müpteda? Evet, tenvin gelmiş ama Halid özel bir isim olduğu için marife. Evet, müpteda Halidun huve o Halid, huve o Halid. Bakın fasıl zamiri işte burada. Müpteda da marife. Evet, eşşairu şairdir. İşte burası haberimiz. Halit, o Halit nedir? Şairdir. Halit şairdir. Bakın burayı şöyle yazacağız. Halit, Halit'ten haber, şairdir diyeceğiz. Bakın Halit'in şair olduğu ile ilgili haber geldi. Evet, Bakara suresi yüz yirmi yedinci ayet-i kerime. İnneke sen, bakın ente sen. Burada vurguyu kuvvetlendirmek için bakın zamir gelmiş. Muhakkak ki şüphesiz sen işitensin ve bilensin. Çok iyi işiten. Şöyle yazalım arkadaşlar. Şüphesiz ki, bakın bu inneyi göreceğiz ileride. Şüphesiz ki çok iyi sen, bak burada hem k zamiri var hem ente vurgu yapmak için. Evet, sen çok iyi işiten, semi' işiten ve alim ve bilensin. Allahu, o Allah, bakın hu burası müpteda ve o Allah, bakın vurgu yapmak için gördüğünüz gibi arada fasıl zamiri var. Haliku yaratandır. Allah yani Allah yaratanın ta kendisidir anlamında, yani vurgu yapmak için Allah yaratandır. Müpteda haber.
Evet, devam ediyoruz. Nur suresi elli birinci ayet-i kerime. Ulaike humul muflihun. Ulaike. İşte onlar, bakın onlar muflihun, kurtulanlardır. Bakın burayı, işte burası müpteda. Bu zamirimiz vurgu yapmak için gelmiş. Bakın müpteda, işte onlar hümül müflihune, kurtulanlardır. Bakın işte araya zamir gelmesi. Bakın bu da işaret zamiri. İşaret zamiri gelmiş. Müpteda marife gelmiş. Peki haber de marife gelmiş ama bunun neden haber olduğunu nasıl anlıyoruz? İşte buraya zamir ekleyerek onlar kurtulanlardır diye ifade ediyoruz. Bakın Bakara suresi el kafirune, bakın kafirlerle ilgili kafirlerle ilgili haber bekleyeceğiz. Neden? Çünkü arada zamir var. Bakın hem anlamı kuvvetlendirmek için araya fasıl zamiri gelmiş, hem de müpteda ve haber vazifesi alabilmek için, işte yani sıfattan ayırabilmemek için, bakın her ikisi de müpteda da burada haber de marife geldiğini görüyoruz. Evet, kafirler diyoruz. Nedir kafirler? İşte onlar nedir? Zalimune. Bakın zalimdirler diyoruz. Şimdi bu hum zamirini burada görmesek el kafirune zalimune, zalim kafirler. Yani kafirlerin sıfatı zalim oluyordu. Arada işte bu fasıl zamiri araya girerek, bakın araya girerek hem anlamı kuvvetlendiriyor hem de bu kafirlerden bakın bize bir haber geliyor. Kafirler zalimdirler. Evet. Sümeyyetu hiye evvelu şehidetin fil İslam. Bakın Sümeyye burada müpteda. Müpteda. Bakın araya bir fasıl zamiri gelmiş. Şimdi Sümeyye'den haber geleceğini görüyoruz. Sümeyye yani o bakın vurguluyor, cümleyi vurguluyor. Neymiş Sümeyye'den haber? Evvelü şehidetin. Bakın burada bir tamlama olduğunu görüyoruz haberde. Yani şehit edilenlerin ilkidir. Bak şehit edilenlerin ilki burası. Dir neden dedim? Çünkü haber. Yani müptedadan bir haber bu işte. Sümeyye bakın. Sümeyye Şehit edilenlerin ilkidir. Nerede? Fil İslami, İslam'da. Evet, modamot olunca bazen tabii olmuyor. Bunu o zaman şu şekilde yazalım arkadaşlar. Bakın Sümeyye İslam'da, nerede? Fil İslami, İslam'daki, İslam'daki ilk şehittir. Bakın şehit edilenlerin ilki veya ilk şehittir diyoruz. İşte Arapçada Türkçe'ye çevirirken modamot olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde en doğrusu bu şekilde oldu. Sümeyye İslam'daki ilk şehittir diyebiliriz. El ilmu, bakın el ilmu, bakın ilimle ilgili bir haber bekleyeceğiz. Niye? Bakın arada fasıl zamiri var. El ilmu ilim, hüye o nedir? O ilim. El ebu, bakın ilim babadır. Ve takva hiye, o takva da neymiş? El ümmü. O zaman nasıl yapacağız? Bakın burası müpteda. Evet, fasıl zamiri var arada. Bakın ikisi de haberimiz. Burası haber. Marife, müpteda da marife gelmiş. Burayı bakın. Devam ediyor. Bağlaç var. Ve takva, burası da müpteda. Evet, hiye fasıl zamiri. El ümmü de haberi. İşte araya fasıl zamiri girdiği için bakın müpteda haber olarak gelmiş. Bakın buraya nasıl diyeceğiz? İlim, ilim babadır. El ilmu, ilim baba, babadır. Virgül diyebiliriz ve diyebiliriz. Takva annedir. Evet, bu şekilde tercüme edebiliriz. Bazen isim cümlesine arkadaşlar çok nadir olarak fasıl zamirinin gelmediği de oluyor. Bakın bir hadis-i şerif. Eddinu en nasihatu. Din yani eddinu o nedir? En nasihatu, bakın din nasihattır diyebiliriz. Bakın. Son olarak şan zamirine bakalım. Anlatılmak istenen hususun büyüklüğüne dikkat çekmek için kullanılan hüve ve hiye zamirleridir. Her zaman müfret olur. Buna dikkat edelim. Bakın huvet dinu, bakın o din, din hakkında şimdi ne gelecek? Haber gelecek. Evet, din esasül medeniyetü. Evet, din medeniyetin temelidir. Evet, şöyle yapıyoruz. Din Medeniyetin temelidir. İşte buradaki hüve, buna biz şan zamiri diyoruz. Evet, huvallahu ehadun. O Allah, Allah ehadun birdir, tektir. Vurgu yapmak için bakın buradaki şan zamirini kullandık. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.